Öncelikle değerli önceki Ezine Kaymakamımız, Siirt Valimiz, Denizli Valimiz, Ali Fuat Atik Bey, Vali Mülkiye Baş Müfettişimiz aramızda. Çok kıymetli Mülkiye İdare Amirimiz, Ezine Kaymakamımız Sayın Yunus Kızılgüneş, Ezine Belediye Başkanımız Sayın Güray Yüksel, Ezine AK Parti İlçe Başkanımız Egemen Canbaz ve diğer misafirlerimizi anlatacağım. Lütfen sizleri sahneye davet ediyorum. İsimlerini söylediğim bağışçılarımız buradaysa lütfen hepsini sahneye almak istiyorum. Erol Çayır, Ali Demirbağ, Özgür Aksu, Muaz Akyüz, Sinan Bilge, Şahin Gültekin, Serkan Yüksel, Volkan Temiz, Evren Evcit, Kazım Demirtaş, Zafer Çağatay, Erdal Vanlı. Hadi yok mu misafirler? Buyurun. Bir hareket görelim şöyle. Herkes burada. Alalım misafirlerimizi. Erol Köse, Barış Kıranta, Erhan Çetinkaya dışarıda, Sami Öztürk, Serdar Mete, Mehmet Atilla, Metin Salman, Sayın Turgay Kılıç. Evet, bu misafirlerimizi alalım. Yine İstanbul'da bize destek olan önceki dönem deve güreşi ağamız Sayın Mithat Ekşi'ye buradan çok teşekkür ediyorum. O da bu e, organizasyonumuza destek oldu. Evet, çok değerli misafirler, Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Plaketlerimizi alalım.
Plaketlerimiz burada Sayın Başkanım.
Evet.
Dilerseniz
Ee, Sayın Kaymakamım, Sayın Valim, e, sponsorlarımıza, evet buyurun. Sponsorlarımızı alalım. Volkan Bey, evet. Çok teşekkür ediyoruz desteklerinizden dolayı. Evet, Sayın Kaymakamım size ve Volkan Bey çok teşekkür ediyoruz.
bu minvalde ben bir kez daha isimleri zikretmek isteyelim. Sahnemizde Geyikli Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Oruçoğlu'na, Vali Mülkiye Baş Müfettişimiz Ali Fuat Atik Beyefendi, Ezine Kaymakamımız Sayın Yunus Kızılgüneş, Ezine Kaymakamımız Sayın Yunus Kızılgüneş, Ezine Belediye Başkanımız Güray Yüksel eşlik ediyorlar ve festivale destek olan kıymetli bağışçılar Erol Çayır, Ali Demirdağ, Özgür Aksu, Muaz Akyüz, Sinan Bilge, Şahin Gültekin, Serkan Yüksel, Volkan Temiz, Evren Evcit, Kazım Demirtaş, Zafer Çağatay, Erdal Vanlı, Erol Köse, Barış Kıranta, Erhan Çetinkaya, Sami Öztürk, Serdal Mete, Mehmet Atilla, Mehmet Emin Salman ve Turgay Kılıç beyefendiler.
Evet, Güray Başkanım, Sayın Kaymakamım, Barış Bey çok teşekkür ediyoruz. Evet. Güray Başkanım, Sinan Bey, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, Serdar'cığım, gel. Sami. Sami şöyle bakın, şu tarafa bakın. Dur ben de geleyim yanınıza.
Eksik olmayınız, emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Turgay Beyciğim. Evet, şöyle hep beraber. Şöyle hep beraber bir hatıra fotoğrafı.
Güzel bir aile pozu, aile fotoğrafı verelim hep birlikte. Evet, kesinlikle. Ben de şöyle yanınıza doğru geleyim. Efendim çok güçlü alkışlarınız hem değerli protokolümüz hem de kıymetli bağışlarımız için gelsin ve
Evet, kıymetli meclis üyelerimizi bekliyorum. AK Parti ve C H P'li meclis üyelerimizi bekliyorum. Burada olan arkadaşlarımızı buyurun. Bir hatıra fotoğrafına girelim.
değerli meclis üyelerimize alkışlarınız eşliğinde sahneye davet edelim efendim.
Sayın Belde, Sayın Belde Başkanım, Sayın Mustafa Kirveli, buyurun.
Ayaklarına sağlık. Bu tarafa da alabiliriz efendim. Bu buyurun, buyurun.
Değerli geyikler, bu sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu gecenin gerçek mimarı bu sponsorlarımız. Bizler de köprü olduk arada. Kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Buyurun efendim. Yüreklerinize sağlık. Hakikaten Geyikli'nin e, kendine armağan ettiği bir gece dersek hatalı bir çıkış yapmış olmayız.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Valim.
Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Tebrik ediyoruz sizleri. Kıymetli başkanım, hakikaten bu çizdiğiniz
Çok teşekkür ederim.
çok mersi.
Destekleriniz için.
Kıymetli başkanım, vallahi bu dar zamanda, sıkı zamanda bu işi çıkartmak, bu gönül yolculuğuna beraber çıkmak her yiğidin harcı değil. Ee, seviliyor olmak, sayılıyor olmak böyle bir şey olmak.
Sağ olsunlar. Geyikli her şeyin en güzeline layık.
Kesinlikle.
Bu festivallerimizi elimizden geldiği kadar bundan sonra sponsorlarımızın desteğiyle yapacağız. Ben sizlere de çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı.
Estağfurullah efendim.
Çok uygun fiyatlarla bize iş yaptınız.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Size bir kez daha teşekkür ediyorum ve aynı zamanda Geyikli'nin bir turizm elçisiniz. Televizyonlarda programında Gökay Bey sürekli e, Geyikli'yi reklam ediyor. Zeytinimizi, zeytinyağımızı tanıtıyor.
Estağfurullah.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Benim de o zaman bir teşekkürüm olsun. Arkamdaki güç sevgili Hakan Solaker'dir. Magazinin duayen ismi.
Evet, Hakan Solakar abi biraz rahatsızlaştı, iğne olduğu için e, Hakan Solakar abim de e, çok teşekkür ediyorum.
Çok güçlü alkış alalım ona.
Sağ olun.
Ama tabii ki her başarılı erkeğin arkasında da çok güçlü bir hanımefendi vardır.
Evet.
Ben yengeme de çok teşekkür ediyorum. Ayşe Oruçoğlu.
Evet, Ayşe Hanım'a da ben, ben teşekkür ediyorum.
Gel şöyle bir sahneye. Gel. Gel şöyle bir sahneye sen de. Gel Elif'im sen de.
Evet. Ayşe Hanım da
Bir ailenin delikanlıları nerede? Hadi gelin.
tabii şimdi biraz hemşerilik faktörü de var.
Ha.
Gökay Bey Ağvalı, benim hanım da Ağvalı olduğu için e, bir torpil geçti. Evet, şöyle bir hatıra resmi alalım.
Çok güzel, evet.
Var olun, elinize emeğinize yüreğinize sağlık. Çok güzel bir akşam. Daha da güzel olacak ilerleyen dakikalarda. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Gökay Bey'in hediyesini alalım.
Yengem ayağına sağlık. Var olun. Eksik olmayın. Uğur Böceğim Elif'im. Hadi bakalım. Ey, aman aman aman.
Evet, Gökay Bey, bu da bizim Geyikli'mizin zeytini, zeytinyağı, zeytinyağı sabunu olan e, bizim sizlere armağanımız, hediyemiz.
Oy kurban olurum. Çok teşekkür ediyorum. Var olun. Benim vazgeçilmezlerim vallahi. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize yüreğinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi programlar diliyoruz. Sağ olun.
Çok mersi. Teşekkür ediyorum. Evet. Dostum senden rica edeyim. Hemen şunu. Kıymetli dostlar, şimdi sizden bir ricam var. Cep telefonlarınızın ışığını istiyorum. Çünkü Petek'in böyle bir ricası var. Cep telefonlarınızın ışığını görmek istiyor. Hemen şurada. Evet. Işıklar yansın şöyle. Kımıl kımıl olsun burası. Şahanesiniz. Aman aman şahane. Şimdi ben adını söyleyeceğim, soyadını siz söyleyin. Dansıyla, güzelliğiyle. Müziğin ne güzel ismidir. Kim geliyor? Petek! Petek! Bir kez daha inletin burayı. Petek! Alkışlarınızla Petek Dinçöz sizlerle.
Artık sardım yaraları, gömdüm anıları kapı. Hazır mıyız? Şerefine kurulsun masalar. Harikasın Geyikli. Yana yana, ağla ağla. Hey! Bütün eller yukarıda Geyikli. Süpersiniz. Arkama bakmam geçtim o yolları, yaş yere basmam, gördüm o yolları. Hep alavere dalavere katakulle, kalmadı sabrım, hep bekledim. Kalbimden düştüm ara ara, düşündüm halim ne olacak kara kara. Çıkış yolu arıyorum yana yana, yorulmadılar Ahımı ağla ağla.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gökay'ım. Bak bugün Ata ile mesajlaştım. Dedim ki Ata, senin Eyvah Eyvah filmini çektiğin yerdeyim. Ata dedi ki ben burada değilim, başka yerdeyim. Söylemeyeyim orayı. Ee, ne eksik ne fazla hemen söyle. O kadar güzel ilgilendiniz ki bizimle. Harikasınız. Ben sizden bir şey iste- isteyeceğim. Herkes lütfen ayağa kalksın. Dost var, düşman var. Şu anda çok büyük bir koalisyon var. Herkes bir ayağa kalksın bakalım başkanımız için. Lütfen beni kırmayın. Beni sevenler, başkanımı sevenler.
Vay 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 vay. Çok güçlü.
Siz var ya harikasınız. Şimdi Tuğçe, Tuğçe benim asistanım. Ee, Instagram'da yayınlayacak bunu. Tuğçe nerede? Tuğçe. Başkanım özür dilerim, sizi bekletiyorum. Tuğçe nerede Tuğçe? Vahavle ve la kuvvete.
Bak pozisyon aldı.
Allah! Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Gel.
Şimdi Tuğçe, şunu istiyorum. Instagram'da herkes şunu, yani buraya Geyikli şunu biliyor. Ne yapıyorsun be ya? İyi be ya. Ne yaptın be ya? Bir dakika abi, burası çok büyük cennet. Ben Geyikli Baba'ya bile gittim. Lütfen abi. Gel bakayım buraya şimdi. Şimdi bütün telefonlardaki ışıklar yanıyor. Bütün belediyeler kıskansın. Bana ne ya? Heh.
Dedim size seviyor bu telefon ışıklarını diye ha.
Evet abi.
Ağustos böceği gibi oluyorlar.
Toplayın kendinizi hadi.
Evet.
Şimdi güzel bir şarkı okuyacağız. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Birlikte okuyacağız bu şarkıyı ve size ben, ben size güveniyorum. Ben İzmirli kızıyım. Ama ben buralıyım da. Bütün bütün telefonlardaki ışıklar yanıyor. Geyikli!
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen
Ruhumu vazgeçilmez bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca. Geyikli, harikasın. Ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Sen kalbimin efsanesi. Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Çok şanslısınız biliyor musunuz? Belediye başkanımız böyle yaptı. Ben her şeyi yapacağım. Burada iki film izlenmiş, herkes yukarı kalksın bakayım ayağa. Bu şarkıyı benle söylemeyen beni sevmeyendir. Kalktı mı herkes? Tuğçe, çekiyorsun. Vallahi düşmanlar çatlıyor.
Çatlasın mı ya?
Çatlasın be ya. Hazır mısın? Üç dediğinde bir şarkısı. Başkanım yanıma gelir misin? Gel yanıma. Üç dediğinde e, orkestra istemiyorum. Bir, iki, üç. Bir.
Ömür boyu sürecek.
Bir daha. Bir şarkı. Yıllarca düşmeyecek.
Ben Petek Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Güzel bir Geyikli adına turizm elçiliği yaptı.
Bir de başkanım bir sözü araya girme. Kıymetli dostlar, başkanım şu an an itibariyle ava giderken avlandı. Dimyat'a pirince giderken evderken bulgurdan oldu. Neden? Çünkü sevgili Petek Dinçöz'e o bir güzellik yapacaktı, bir sürpriz yapacaktı ama Petek'in sürpriziyle karşılandı. Gördüğünüz gibi bu sahne her şeye gebe.
Evet, evet, evet. Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Peki.
Benim sesime katlandığı için sevgili Geyiklere de teşekkür ediyorum.
Kesinlikle evet. Kıymetli dostlar, şu an başkanım elinde.
Evet, biz sanatçılarımıza yani her konserde çiçek armağan edilir.
Ha.
Biz zeytinimizi, zeytinyağımızı armağan ettik. Ve Geyikli bir zeytin ve zeytinyağı memleketi. Bu yıl ilkini gerçekleştiriyoruz. Bir zeytin güzeli diyerek bir Funda kardeşimiz bize bir taç yaptı. Bu zeytin güzeli tacımızı sevgili Petek Hanım'a giydiriyoruz ve Geyikli'nin zeytin güzeli ilan ediyoruz.
Efendim güçlü alkışlarınızla Başkanımız Mevlüt Oruçoğlu, sevgili Petek Dinçöz'ü bu yılın zeytin güzeli ilan etti.
Aynı zamanda aynı zamanda onur plaketini onur plaketini takdim ediyoruz. Ben sahneyi tekrar sanatçımıza bırakıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bir Egeli kızı olarak, İzmirli kızı olarak onurla taşıyacağım bu tacı. Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi, sağ olun. Başkanım sizi seviyorum. Harikasınız.
Efendim güçlü alkışlarınız sevgili Petek Dinçöz ve ekibi için.
Gökay'ım teşekkür ediyorum. Çok mersi. Türkiye'nin en iyi sunucusu Gökhan.